Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube Simulator X oynayacağız. Oyun YouTube'la alakalı bir şey. Kameraları alıp biz böyle ekrana dokunup videolar çekiyoruz. Dokunduktan sonra evinize git böyle özgür hafıza yapıyoruz. Yani hafıza. Hafıza yaptıktan sonra evinize gidiyoruz. Evinizde ilk başlayanların evinde zaten küçük bilgisayarlar oluyor. Bilgisayarlar oluyor yani. Şimdi evinize girdikten sonra önünüzdeki bilgisayarda bilgisayarı. Burada sit tuşuna tıklıyoruz. Buraya tıklıyoruz. Ekrana gene tıklıyoruz. Sonra videoları editliyoruz ve bize para geliyor. O para sayesinde biz daha çok şey yapabiliyoruz. Daha çok bilgisayar falan alabiliyoruz. Bilgisayar falan alabiliyoruz. Böyle. Bye.